Furkan sınıfın en meraklı çocuğuydu ama okulun büyük bahçesinden biraz çekinirdi. Bir gün Özkan öğretmen, "Bugün bahçe gözlemcisiyiz," dedi. Öğretmeni Furkan'a dönüp, "Sen meşe ağacının yanındaki karıncaları gözlemle," dedi. Furkan'ın kalbi hızla çarptı. Özkan öğretmen eğilip, "Güven bana Furkan, ağaçlar da dosttur," dedi. Furkan yavaş adımlarla ağaca yürümeye başladı. Ağacın altında tıkırtılar duydu. Başını kaldırdı. Bir sincaptı bu. Hem de yavrularıyla. Korkusu bir anda sevince dönüştü. Furkan heyecanla, "Öğretmenim," diye bağırdı. Sincaplar kaçtı ama Furkan çok mutluydu. Öğretmenine seslenerek, "Bakın öğretmenim, çok tatlılar değil mi?" dedi. Ağaç artık ona çok güzel görünüyordu. Kuşların, sincapların ve karıncaların evi olmuştu bu ağaç. Furkan huzur doluydu. Tüm korkusu gitmişti. Öğretmeni çayını içip kitap okurdu o gölgede. "İyi ki bana güvendi," dedi. Artık burası özel yeriydi. Furkan koşarak öğretmenine sarıldı. "İyi ki benim öğretmenimsiniz, korkumu yendim," dedi. O an zaman durmuştu. Saf sevgi, mutluluk, hepsi bir aradaydı. Gerçek öğretmenlik kalplere dokunmaktı. Artık her teneffüste meşe ağacına gidip sincaplara fındık bırakıyorlardı. Özkan öğretmen fındıkları gördükçe gülümsüyordu.